iki bin yirmi dördün ilk grup toplantısında M H P lideri Devlet Bahçeli kürsüye çıktı. Söze terörle mücadeleyle başladı. dokuz şehidi tek tek andıktan sonra Irak hükümetiyle anlaşmaya varılarak sınırın altmış kilometre derinliğine kadar inen bölgede Türk askerinin kontrolünde hat oluşturulmasını önerdi. Sonra DEM Parti'ye değindi. Mecliste olmalarını demokrasi ayıbı, hukuk garabeti olarak niteledi. Can Atalay hakkındaki Yargıtay kararının bir an önce mecliste okutulmasını istedi. Bir kez daha Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ı sert ifadelerle eleştirdi.
Irak'ın kuzeyindeki dağlık bölge için alacak şekilde bu ülkeyle koordineli, buradan Hatay'a kadar uzanacak Türkiye'nin güvenlik ve geleceği için huzur hattı kurulmalı, bu hattın içine sinek bile sokulmamalıdır.
Türkiye'nin dokuz şehidinin isimlerini tek tek saydı. M H P lideri Devlet Bahçeli terörle mücadele için Türkiye sınırında huzur hattı kurulmasını önerdi. Eli silah tutmayan bölücüler diyerek DEM Parti'ye tepki gösterdi.
Silahsız bölücüyü meşru ve zararsız kabul etmek, bölücülük ve terörle mücadeleyi sekteye uğratacak en büyük gaflettir. Devlet gaflete düşmez. Devlet hukuk içinde meşru mücadelesinden asla taviz vermez.
Yılın ilk meclis grup toplantısında kürsüdeydi Bahçeli. Cumhurbaşkanlığı kabinesi ve Türk Silahlı Kuvvetlerine güveniyoruz dedi. DEM Parti milletvekillerini işaret etti.
Mücadele ettiğimiz hainlerin siyasi cephesi olan demcilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmaları adalet ve hukuk garabeti, siyaset ve demokrasi ayıbıdır. Hiçbir terörist veya yandaşı dağda, bayırda, ovada, belediyede, şehirde ve de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde barınmamalı, tutulmamalıdır.
Amerika'nın teröre destek verdiğini söyledi, yeter diyerek seslendi.
Artık yetti diyoruz. Artık yeter diyoruz. Gözümüzün içine baka baka sırtımızı hançer yemeye sabır ve tahammülümüzün kalmadığını cümle aleme haykırıyoruz.
Anayasa Mahkemesi'nin Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili seçilen Gezi Parkı davası hükümlüsü Can Atalay hakkında verdiği karara tepki gösterdi. Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ı hedef aldı.
Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamamanın gerekçesi olmaz diyen Bay Zühtü'ye sormak isterim ki, acaba şehitlerimizin dökülen kanlarının gerekçesini feryat figan eden analarımızın gözyaşlarını izah edecek yürek sende ve senin gibi düşünen diğer mahkeme üyelerinde var mıdır? Sen yanlış mahkeme kararının Derdindesin, biz aziz vatanın derdindeyiz. Mahkum Can Atalay ile ilgili kararın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde derhal okunmasını istiyoruz.
Bahçeli İstanbul'daki bir ödül töreninde yerel seçimlerde ya gerici ordular, avcı taburları ya da hareket ordusu kazanacak diyen Zülfü Livaneli'ye ve Livaneli'yi dinleyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na sert çıktı.
Livaneli'nin bu tarihi çarpıtmasını ve milli iradeye layık gördüğü alçak iftirasını gülümseyerek ve hatta sevinç içinde dinleyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan sadra şifa tek bir itiraz gelmiş olmamasıdır. Millete gerici demek su katılmamış bir soysuzluktur. otuz bir Mart'ta İstanbul Allah'ın izniyle muradına kavuşacak, avcı taburları hezeyanını toplumsal bünyeye aşılamak isteyen asıl gerici ve kör taassup mağlup ve mağlup edilecektir.